Bugün ee, oynayacağız. Zeynep, Zeynep neredesin? Buradasın. Ee, Zeynep bugün burada yanımda.
Allah.
Yeah, Zeynep. Parkur yapak mı bu sefer? Aykırı olsun.
Olur.
Ne ama
dört, üç, iki, bir, sıfır.
penguen.
Penguen. Penguen yapmayalım, parkur yapalım.
Penguen. Tamam.
Sen bunu ellemiyorsun, duyuyor musun?
Taşları geçtim.
Altında, altında hiç atlet matlet bir şey yok.
Ben penguen yerine şey yapacağım.
Sonra blok, sonra merdiven.
Hatta ben penguen yapacağım ya.
Hangisi bilmiyorum valla. Tamam. Şimdi şöyle
Ben şöyle yapacağım. Ee,
şöyle yapalım bloklarımızı. En sonunda
Ha işte Zeynep burada.
seni mi kandırıyorum?
Buldum. Saçını kurut. Saçını
Ya
anne burada
kurut.
abi dur böyle.
kalsın. Burada kalsın, şu an saçımı kurutamam.
Sanat eseri çıkar.
Şimdi Allah yanlış yaptım. Gördüğünüz gibi şöyle yapıyorum.
Evet. Abi hiç iyi gitmiyor.
Benimkisi iyi gidiyor.
Lan. Allah Allah.
Evet.
He tamam. Sorunu buldum.
Öbürleri ananas yapmıyor. Biz ananas yapıyoruz. Şimdi de biz ananas yapmıyoruz. Siz penguen yapın, biz parkur.
Evet.
Şimdi parkur yapma zamanı bizde. Bizden kopya çektiler bir de. Biz bir kere yaptık. İki kere mi yaptık?
Şimdi parkurun çok basit.
Benim de parkurum çok basit olacak.
Herkes parkur gelse keşke ya. Hiç parkur gel.
Bir kere de parkur gelse zaten ya.
Bir kere de parkur koyun.
Ama koymuyorlar işte.
Oyuna söyleyeyim değil mi?
Oyun parkur koyun ya biraz.
Evet, çok sıkıldık.
Eğlenek.
Çok sıkıldık biz bu şey gıcıklarla.
Oyun biraz ama parkur koysun yani. Ben parkurda bu arada çok iyiyim.
Evet, oyun biraz parkur koy.
Ben parkurda mükemmel.
Ben parkuru mükemmel yapıyorum.
Abi bence yaparım ya.
Parkurun çatılığını yapacağım ben şimdi.
Ben şu anda yukarı cam var ya yukarıda. Ben oraları kaplıyorum şu anda.
<coughs>
Lan ha.
Şimdi içini parkurlama zamanı geldi. Allah, blok koydum.
Du du du.
Tamam, bu mu?
Ben penguenin içinde parkur yapacağım. Çok güzel değil mi? Kapılı da.
Şimdi buradan buradan tamam, bu merdiven. Ben bunu uçabilir miyim?
Evet.
E bu olmadı. Hı. Oldu. Şimdi buraya zıplayarak girilmiyor.
Evet. Benim parkurum bu arada bitti.
Olmuyor. Ben bitmedi.
Penguenlerin bir dakika.
Sana dolap yapmanın taktiğini göstereyim mi?
Bir dakika bir dakika.
Bak, dolap yapmanın taktiği şu.
Penguen fotoğrafı. Google yok. Google.
Şimdi
Cık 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 Tamam.
buraya benim çıkmam lazım.
Tamamdır. Burunları turuncuymuş.
Çıkamıyorum buraya.
Şaşkın oldu be. Ama güzel olmadı mı lan? Oğlum bitti.
Allah'tan çok.
Ye çıktık ya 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 ya
Eğer
Eğer ki zaman kalırsa Zeynep
Olmuyor.
yaparım.
Olmuyor bu merdiven. Olmuyor. Heh. Aa.
Evet. Hatta dur.
Tamam.
Ve bu kadardı. Resim bu kadardı.
Ve bu kadardı. Bunu yapmayana.
Daha.
Bunu yapmayan ne olur?
Yaptım.
Ya.
Yaptım. Yaptım.
Bu havan kocası.
Yaptım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Heh.
Hop.
Zaman olsun. Ee, ben havada kaldım.
Kimin ki? Bu kimin ki? Bu penguen değil ki. Bak bak köşede bir tane daha eşya var. Tam bir tane hak ediyor. Bir tane ver. Birden fazla olmayacak.
Kral diyerek anne.
Güzel. İç bak güzeldi. Çok kötü puan. Uy! Bu çok iyi lan. Çok iyi bu. Çok güzel değil mi ama?
A ben nereye gittim?
Kral ver ya. Kral abi çok güzel bu. En iyileri bence bu.
Evet.
O benimdi.
Bu senin mi?
Evet. Şaka yaptım, şaka şaka. Puan verme. Ya da iki tane olsun.
Hadi.
Oğlum burası hayalet. Çok güzel bu. Bak buraya gel. Hayalet çok güzel. Karttan. Hemen neyse ne ya.
A
Bu ne lan? Hiçbir şey yok.
Kral
He.
parkur yaptı. Çok basit görünebiliyor ama
Parkur. Parkur hangi renkliydi?
nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Tabii ki de burada merdivenler var. Bunu kim yaptı?
Adam daha bitirememiş ya. Oğlum oyunda dört kişiyiz. Gerizekalı niye kırıyorsun? Adam çok büyük yapmayı düşünmüş.
Ama yapamamış.
Ay.
Adam kafasını yapamamış. Keşke YouTuber'lara göstersek ya.
Ha. Tamam. Geçtim mi? Aa yok arkadaşlar, sadece şuymuş ya. Tahtadan bir tane telefon yapmaya çalışmış. Ben gidemedim de. Bu arada net birinci ben oldum ya.
Merdiven ekle.
Var ya. Net birinci benim. Net net net.
Merdiven ekleyecekmiş çocuk. Sadece bir tane eklemiş. O zaman ben
Net birinci. Seninkisi göremedik. Seninkisi bu muydu? Bak seninkisi.
kiminkisi? Hı hı.
Ben bunu sıfır verdim. Söyle. Ben mi? Yes! İşte budur. Fayl fayl fayl.
Daha sonraki diyeceğim.
Arkadaşlık isteği bu arada gönderdim ben sana. Açık. Başka oyuna gerek ya. Arkadaşlar bu kadar da görüşürüz. Bye.